Selam arkadaşlar, bugün sizlere minik bir şey göstereceğim. Ee, Lego Technic kırk iki yüz elli iki yangın uçağı ile ilgili. Bununla ilgili birçok video attım. Ee, beni işsiz sanabilirsiniz. Sa- sanırım <laughs> öyleyim. Ee, nasıl desem bilemedim. Heh. Yani şu yüzden işsiz diyebilirsiniz. Çünkü bu üçüncü yapışım. Ve toplamda üç kez söktüm, üç kez yaptım ve yani altı kez bir şey yaptım yani. Siz belki anlamışsınızdır. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi uçan normal sistemleri. Ama olay şeye gelince, arka tekerleri kapatmaya gelince bayağı karmaşıklaşıyor olay. Bakın. İlk önce bakın, ee, şu şey buraya bağlı. Bu tekere bağlı. Ama böyle yapınca teker gitmiyor. Sadece şu aparat, aparatı şuradan çevirince kısalıyor. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle içeri giriyor. Ve fark ettiyseniz bu buna bağlı ve bu da ileri gidiyor. Çünkü bu buna bağlı. Sonra bu da şöyle şeye bağlı. Nasıl göstersem? Ee, işte şu boruya bağlı. Gördüğünüz gibi bunu hareket ettiriyor. Ama bunun nesi karmaşık diyebilirsiniz. Çünkü bu boru var, minik minik hareket ediyor. Bunu çekince bu boru, bu, bu, bu sistem bu siyah şeyi çekiyor. Sonra bu da buna bağlı ve bunu çekiyor. Bilmiyorum, bazılarına bu da karmaşık gelmiş olabilir. Şimdi asıl karmaşık olayı anlatacağım. Şimdi bu dönüyor ya. Bu şöyle bir uzayan kanat var. Onu oradaki çubuğu tersten dön etki yapıp e, tekerleri içeri katlıyor. Yani bunun gibi. Evet, hatta direkt böyle içeri katlıyor ve bunun için buradan şu kanatları göstereyim. Bakın. Oğlum nereden göstereceğim? Heh. Bu yine baya büyük bir set. Şu da daha bu uzunluğu kitap kadar. Ee, daha ikinci paketin yarısındayım. Bakın şu siyah yerden şu kanadın altındaki tekerlere bağlantı var. Yani oğlum bunu daha yakın yapamadınız mı? Bu kadar karmaşık bir sistem için. Yani tekrar göstereyim. Kısa bir özet yapacağım.
Şimdi bunu döndürdükçe şu aparat ileri geri geliyor. Piston gibi. Bu da geri geldikçe şey e, teker geri geliyor. Ve tekere bağlı olan şu şey bunu ittiriyor. Çünkü bu da geri geliyor. Sonra bu da ittiriyor. Gidiyor. Sonra bu da buna bağlanıyor. Sonra bu da çubukla uzayıp kanattaki tekerlere bağlanıyor. Bu kadar karmaşık olmamalı. Neden böyle?